Ee, şu ana kadar açıklananlardan gidelim burada. Ee, yani dün T A V geldi. Açıkçası T A V oldum. Ee, bilanço gerçekten çok iyiydi. Ee, beklentilerin oldukça üzerinde bir kar rakamı geldi ve e, bundan sonraki sürece yönelik de beklentilerini yukarı yönlü revize etti şirket. Ee, rakamlara da baktığımızda işte Almatı Havalimanı e, iki bin on dokuzun üzerinde ilerliyor şu an ve yılın da tamamını iki bin on dokuzun üzerinde kapatmayı bekliyorlar o tarafta. Antalya'nın rakamları çok güçlü geliyor ki şu an zaten toplam yolcuların yüzde kırkına yakını Antalya'da. T A V'ın toplam hizmet verdiği yolcuların büyük kısmı Antalya'da. Orası da çok iyi gidiyor. Ee, yüksek üç haneli büyümelerle ilerliyoruz orada da. Ee, dolayısıyla T A V'ın sonraki çeyreği, yani üçüncü çeyreği tabii ki çok daha önemli havacılık şirketlerinin. Ee, o yüzden e, bundan sonraki çeyreği daha merak ediyorum ama ikinci çeyrekte de beş yüz milyonluk beklentilerin üzerinde altı yüz otuz milyonluk karıyla açıkçası herkesi e, mutlu etti. Bugün de zaten birçok aracı kurumun hedef fiyatını yukarı yönlü revize ettiğini gördük. E, havacılık bence dediğim gibi, hava yollarında söylediğim gibi, e, hava yollarında söylediğim gibi oldukça e, gözde olmaya devam edecek. Hem bu yıl hem sonraki yıl. Çünkü T A V'ın işlettiği havalimanları e, işte Antalya, e, Alanya, Milas, Bodrum Milas, İzmir, yani Türkiye'nin tatil destinasyonu, yani Türkiye'nin tatil bölgelerinin havalimanları T A V'ın elinde. Ve Türkiye turizmi için güzel bir yıl geçiyor ve bundan sonrası da güzel olacak. Neden güzel olacak? E, bu kadar ucuz bir T L'nin olduğu ortamda Avrupalı turistin tercih edeceği e, ilk noktalardan bir tanesi haline geleceğiz. Bu birincisi. İkincisi, Rusya tarafına birçok Avrupa ülkesi ambargo uyguluyorken biz e, ambargo uygulamıyoruz turiz, turizm tarafında ve bizi tercih ediyorlar. E, onun da etkisi var. Tabii ki beklentilerin daha altında Rus turist geliyor ülkeye ama yine de bundan sonraki süreçlerde e, ben T A V'ın, yani T A V'ın işlettiği havalimanlarının trafiğinin iyi olmasını bekliyorum. Hem Avrupalı hem Rus turistler tarafında. O yüzden T A V burada öne çıkan hisselerden bir tanesi olacak diye düşünüyorum. Diğer tarafta yine gelenlerden bankalar. Yani Yapı Kredi çok güzel bir bilanço açıkladı açıkçası. Çok çok beğendim. Yine Akbank öyle. Garanti'ninki de iyiydi ama bence Yapı Kredi ile Akbank'ınki bir miktar daha iyi gözüküyor. Ee, her ikisinin de yıl sonu çarpanları bire yaklaşacak gibi gözüküyor fiyat kazanç tarafında. Bunun buralarda kalmasını asla beklemiyoruz. Enflasyon evet çok yüksek. Öz sermaye karlılıkları enflasyonun altında mı kalacak? Kalmama ihtimali var artık. Yani yıllıklandırılmış bakıldığında yüzde ellilere geldi ee, öz sermaye karlılıkları. Yılın sonunda da enflasyon muhasebesiyle tek haneli de olsa reel karlılıklar görme ihtimalimiz var bankalarda. Dolayısıyla ben bu çarpanları asla hak ettiklerini düşünmüyorum ve yıl başından bu yana bankacılık endeksiyle BIST yüz endeksi paralel seyretti. Bundan sonrasında açıkçası bankacılığın e, Borsa İstanbul'dan, yani BIST yüzden daha pozitif ayrışmasını bekliyorum. E, diyeyim ve öne çıkan şirketler olarak da bankalar ve havacı, hava şirket, havayolu şirketlerini e, söylemiş olayım.
Peki, kesildiği için e, anlamadın sen. Son olarak o arkadaşımızın hakkını yemiş olmayalım. Cem
Tabii ki Çemtaş'ı da konuşalım. Burada Euro dolar paritesinden en çok kim etkilenir sorusunun cevaplarından bir tanesi aslında Çemtaş maalesef. Çünkü e, ham madde olarak kullandığı şeyler e, hurda. E, vasıflı çelik üreticisi hurda alıyorlar ve hurda karşılığında da bunu vasıflı çeliğe çevirip kendi hattanelerinde e, Avrupa'ya ihraç ediyorlar. Maliyet kalemi dolar. Yani hurda dolarla fiyatlanıyor ve satışlarının yüzde altmış beş yetmişi dolaylı ya da direkt olarak Almanya'ya, e, yani Avrupa'ya ve burada da euro gelir elde ediyorlar. Dolayısıyla parite düşüşü çok sert vuracak Çemtaş'ı. Onu söyleyeyim. İkinci çeyrekte daha az hissedeceğiz belki ama üçüncü çeyrekte bunu çok daha net hissedeceğiz. Bir. İkincisi demir çelik fiyatları geri geldiği için e, oradan da gol yiyecekler. O yüzden Çemtaş'ın e, açıkçası şu dönemdeki doğru tercihlerden biri olduğunu düşünmüyorum. E, yani yatırımcısı inşallah alınmaz ama hem parite dolayısıyla hem demir çelik fiyatlarındaki düşüş sebebiyle e, bence çok doğru bir zaman değil. Çemtaş gibi dolar maliyetlenip euro kazanan ve çelik satan bir şirket için.
Peki.